Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking Multiplayer gerçek hayat oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar o zaman fazla uzatmadan videoya geçelim. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri de açtıysanız o zaman geçelim. Oh be, şükür sonunda ilk arabamı aldım ya. Şuna binelim de be. Gidelim eve. Şöyle gidelim eve ya. Geldik eve ya. Sonunda şuraya bir park edelim de arabayı. Şuraya park edelim. Tamam, çok iyi oldu. Şimdi bir eve çıkalım. Şimdi bir eve çıkayım ya. Vallahi yemeğimi yedim. Tekrar geldim. Şimdi çıkayım bari birazcık dışarı süreyim. Şöyle bir nick çalıştıralım, bir gidelim ya. Usta. Ters şeride girdik. Neyse şuradan geçiyoruz. Gidelim birazcık gezinelim ya. Tamam şöyle vallahi gezinelim, hadi bakalım. Şuraya girelim ya. Arkaya park edeyim şöyle. Şöyle park edelim de bir gidelim. Şöyle inelim arabadan ya. Gidelim de şöyle birazcık şey yapalım. Yemek falan yani içecek falan içelim ya. İlk arabaya aldık sonuçta. Şöyle gidelim.
Aa, burası da araba servisiymiş ya. Neyse şöyle gidelim bakalım. Gidelim ya şöyle, vallahi geldik. Bir içecek içelim. Dağlara bak ne kadar güzel. O ne? Bir şey var orada ha. Gidip baksak mı ki? Bir şey var orada ama. Neyse ben içeceğimi içip geleyim. Böyle bakarız belki orada durursa. Tamam abi görüşürüz, Allah'a emanet. Hadi sen de. Acaba hala duruyor mu orada o, neyse. Gidip bakalım ya. Şuradan bir gidelim. Bir bakalım ya. Neymiş o diye. Hala duruyorsa bir yanına gidip bakalım. Aa, duruyor. O ne ya acaba? Dur bir gidelim ya. Kimse var mı? Bir gidelim. Araba galiba. Niye simsiyah? Kapı tarafı falan. Oo. Kötü kaza yapmış bu araba. Of. Acaba şey mi? Alabiliyoruz mu ki? Oo, bütün motor takımı gitmiş. Hiçbir şey yok, o yüzden siyahmış. Kaput kopmuş, Allah düşüyorduk. İçi falan da güzel ya. Alsak mı ki, ben bir çekici çağırsam. Bir bakalım şu ön tarafa. Çünkü gitmez bu araba, çalışmaz. Ben şunu bir çekici çağırayım da. Gelsin, şunu bir çıkartalım şuradan. Bir çağıralım ya. Araba da BMW güzelmiş ya. Vallahi. Ama çok kötü pert durumda ya. Ben bunu tamir de ettiremem ki. Para o kadar yok ki bende. İçinden bir numara çıkmıştı. Dur bir şunu bir alayım ben içinden ya. Bir şu numarayı bir alalım. Şu numarayı alayım ben. Hemen yazayım bir telefona ya. Arayayım kimmiş diye bir arayayım. Şuradan arayayım hemen. Alo. Merhaba. Bu kaza yapılan bir arabanın içinde buldum ama bu numarayı. Evet evet. 1 milyon dolar. Peki neden? Bu aracın sahibinde miras kaldı. Bulan kişiye. İyi, nereden teslim alacağız? Tamam, hemen geliyorum. Tamam. Tamamdır, görüşürüz. 1 milyon dolar verdi. Miras kalmış aracın sahibinden. Şimdi tamir ettirebilirim arabayı. Bütün motoru falan her şeyini eklettiririm. Neyse ben gideyim. Ustam ben gidiyorum. 2 dakika hemen geri döneceğim. Bas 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 bas.
Geldim. Nasıl bir yermiş ya burası? Otel gibi. Değişik bir yer, neyse. Şunun içinde demişti ama fotoğraf attı bana. Dur şunu alayım hemen. Ha. Dur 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 dur. Hemen şurada açayım çıkayım da bir. Bankta oturayım bir yerde. Ya şu otobüs durağında oturup bakayım. 1 milyon dolar. Alıp gidelim şunu hadi. Abi bu arabayı yapalım ya. Tamam bir hafta. Tamam bir hafta sonra geleyim abi ben. Vallahi. Tamamdır, hadi görüşürüz, bay bay. Bir hafta sonra gelelim.
One week later.
Adamlar beni dün çağırdı. Bir hafta oldu ama. Neyse dur bakayım bu araba nasıl olmuş. Oo. Of. Güzel olmuş. Tofaş'ta sattım. Bu araba oluyor diye. Of, arkaya bak. Of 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 of. Usta dedi sen git. Ben orada değilim. Bu sese bak, bir dakika dur. Dinliyorum. Nasıl bir ses var be. Neyse gidelim madem. Şuradan of. Ne güzelmiş ya. Lan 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 lan.